Kızım ya, Allah'ım yarabbim yiyeceğim seni. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün ne yapacağız sizinle beraber. Şöyle dün güzel bir market alışverişi yaptık babamla beraber. Hemen isterseniz o market alışverişini izleyelim. Sonra da videomuza devam edelim. Şöyle Amine'ye portakal alacağım. Ondan sonra narımız var 2 tane evde. Limon alacağım. Limon yok. Marul alacağım bu bölgeden. Şöyle hemen hızlıca alayım. Evet. Oo. Geçenki alışverişimden bu yana 36 lira olmuş yumurta. 32 idi ya.
Heh, hangisi? Hangisi? İkisi de aynı. Attık.
Ha, yok bir tane. Tamam. Tamam ama öyle olman lazım ha. Dur şunu alayım o zaman. Bu da ev yoğurduna benziyor.
Heh.
Hem daha uygun. Hı hı. Evet, şöyle bir yoğurt aldık. Şöyle videoda çekeyim.
Şey yaparsın. Dondurucu yaparsın.
Onu atacağım zaten. O zaman yine böyle göğüs alayım ya.
Heh.
Göğüs uygun oluyor göğsüne. Daha iyi oluyor.
Ben sana bundan almıştım bir tane.
Hala kullanıyor ve çok seviyor baba, biliyor musun onu? 3, 10, 15, 20.
Bir poşet yeter mi?
Yeter baba, arabaylayız zaten ya. Evet arkadaşlar, yaptığımız market alışverişini gördünüz. Tam tutar 422 TL. Aldığımız her şey yani tutar 422 TL. Maalesef ayçiçek yağı 107.95 olmuş. Yani 108 lira de. Bayağı bir pahalı. Çok gerçekten içler acısı bir durum. Şimdi şurada bir video görüyorsunuz arkadaşlar. Ben öğretmenlik yaptığım dönemde çekmiş olduğumuz eşimle bir video. Burada ne yapıyoruz? İki çalışan, yani tüm gelirimizi ortaya koyup ve giderlerimizi ortaya koyup böyle bir video çekmişiz. Ama gerçekten çok güzel bir videoymuş. Eğlenceli, akışkan. Şu an eşime çekemiyorum. Neden diye soracak olursanız şu an eşim diş doktoruna gitti. Artı bir de geceleri çok geç geliyor. Yani 9'dan sonra geliyor. 9'da işten çıkıyor. 9'dan sonra da 2 saatlik spora gidiyor. Bundan dolayı da zaten o arada marketler kapanmış oluyor. Bundan dolayı gündüzleri benim hani bir şeyler almam lazım. Biliyorsunuz son zamanlarda da zaten sırf bu yüzden pazar alışverişlerinde bayağı bir sıkıntı çekiyorum. Neyse, konumuza gelecek olursak. Ben şöyle yine sizinle beraber giderlerimizi hesaplayacağım. Şimdi bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Her evin birincisi kendine göre mutlaka bir gideri, bir taksidi, bir borcu, her şey vardır. Ama 3 eş aşağı 5 yukarı bizim hani Türkiye olarak çıkaracağımız şey, yani giderimiz bu kadar diye düşünüyorum. Her ailede çıkan gider yaklaşık buna benziyor diye düşünüyorum şahsen. Şimdi bu videoda bak, iki çalışan bir evin gider gelir hesaplamalarına bakabilirsiniz. O dönemde bizim giderlerimiz 1800 TL civarıymış arkadaşlar. Mesela ev kiramız 600 lira. Şimdi bizim ev kiramız 800 lira ama ona bir zam gelecek tabii ki. İnternetimiz 50 liraymış. Konuşma tarifelerimiz 30 ve 35 liraymış. Şu anda yaklaşık ona benziyor ama birkaç Emre işte kulaklık falan aldığı için onların taksitleri eklendi ve yaklaşık 175 TL civarında bir rakam var. Yani birkaç taksit var orada. 175 TL var. Şimdi bu günümüze konuşuyorum. Şimdi telimizin, internet faturamızın o bütün faturaları bayağı bir yüksek, yani 300 liraya yakın. Eskiden neymiş? Bu 150 TL civarındaymış. Şimdi 155 lira TV bu ve internet faturamız. 100 lira benim bu ay faturam 100 lira. Neden 100 lira? Çünkü yer satın aldım.
Yer satın aldığım için maalesef o birazcık yüksek geldi. Kitap okuma üyeliğim vardı. Onu iptal ettim. Bundan dolayı bu ay 100 liram var. Neyse, elektrik arkadaşlar 2020 yılında, şu an 2021'deyiz. 2020 yılında 90 lira gelmiş elektrik. Şu an elektriğimiz 125 liradan aşağı düşmüyor. Bu ay 125 gelmiş ama normalde 135-140 civarlarında oynuyor bu elektriğimiz. Bu ay neden az geldi bilmiyorum. Ama tasarruf edebilmek adına gece perde indiriyorum ya, o perdeyi açıyorum. Sokak ışığı vuruyor. Gece lambası yakmamak için, Amine korkmasın diye gece lambası yakıyorduk. Onu kapattık bu arada. Doğalgaz 10 günlük kullanıma 170 lira gelmiş. Tabii bir aylık kullanımda muhtemelen bu rakam bir 400'ü geçer diye düşünüyorum. Bir aylık açan varsa siz yazın arkadaşlar bir ayda ne kadar geldiğini. 425 lira gelmiş 2020 yılında. Bayağı bir yüksek gelmiş. Su 80 lira geliyor. 80 lira üstü geliyor. 2020 yılında ise arkadaşlar 50 TL'ymiş su paramız. Damacana o zamanlar 35 liraymış. Yani bir aylık damacana ihtiyacımız. Şu an damacana, su damacanası 60 lira tutuyor aylık olarak. Şimdi o zamanlar kızımızın bez giderleri, bakım giderleri 200 lirayı aşmış. Burada da zaten bu videoda da görebilirsiniz. 200 lira civarında. Şu an bebeğimiz yok ama evde iki tane bebeğimiz var. Onların giderleri yaklaşık arkadaşlar 300 liraya yakın. Şimdi bir kedi olmadığından, iki kedi olduğundan kumları çok çabuk bitiyor. Mamaları çok aşırı çabuk bitiyor. Bundan dolayı birazcık yani ne yapalım belimizi büküyor ama onların kesinlikle onlara verdiğimiz parada gözümüz zerre kadar yok. Çünkü biz biliyoruz ki Rabbim bu rızkı onlara bizim vesilemizle veriyor. Zaten bize de Rabbim veriyor arkadaşlar. Bundan dolayı ben bundan 300 gitse 500 gelir diyoruz biz her zaman. Yani onlara yaptığımız bakım bizim için kesinlikle bir yük olarak görmüyoruz. Tamam mı? Şimdi Amine'nin okul aidatı var arkadaşlar 150 TL. Emre'nin diş telleri 500 TL. Merdiven 30 TL. Bu arada buraya aylık ekmek parasını eklemeyi unutmuşum, tamam mı? Aylık ekmek parasını eklemeyi unutmuşum ama şu an ekmeğin tanesi 3,5 TL. O zaman da 1 TL falandı yanlış hatırlamıyorsam ya da 1,5, 1,250 o civardaydı. Ben ekmek yemiyorum uzun zamandır. Bundan dolayı da ekmek giderimiz ciddi <laughs> anlamda azaldı. Gerçekten azaldı. Çünkü Emre <clears throat> ekmeği kahvaltıda bolca tüketen ama yemeklerde az bir şey oldu mu yeter ekmeği Emre'ye. O huyunu seviyorum. Evet, sigara ve benzini de eklersek arkadaşlar yaklaşık 3 milyar 600'e yakın bizim evin gideri.
Tamam mı? Eskiden maalesef eskiden de işte 1 milyar 800 civarıymış ama 1 milyar 800'e biz o zaman sigara parasını eklememişiz arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Unutmuşuz ya da o arada bırakmış olabilir sigarayı diye düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi market yok bunun içinde. Aylık masraf, aylık market gideri yok. Diyebilirsiniz şimdi artık araba lüks haline geldi de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi anlıyorum ben yorumlarınızı. Biz bir kere böyle arabalı işte benzin parasını eklediğimiz zaman arabayı satın o zaman yetsin paranız. Böyle tarzı yorumlara hiç açık değilim. Açık değilim. Yani bu bir ihtiyaç maalesef ama tabii ki pahalılıktan, benzin parasından, pahalılıktan ötürü bir ne haline geliyor arkadaşlar? Lüks ihtiyacı dönüyor ama yapacak bir şey yok. Emre sabahları Amine yoluna bırakıyor ve gece geç geldiği için biliyorsunuz ben artık sokakları <laughs> çok da temkinli bulmuyorum. Bence arabayla gidip gelmesi daha mantıklı. Bisikleti düşünüyor muyuz? Düşünüyoruz. Bisikletin fiyatlarına baktık mesela Letgo'da. İşte dedim ben Amine'yi bisikletle getireyim. Ama bunun yaz kışı da var. Neyse oralara çok dalmıyoruz ama gider bu kadar arkadaşlar. Şu an Emre'nin aldığını söylüyorum size. 2 milyar 800 net kendi maaşı. 500 TL de arkadaşlar yemek parası. Yemek parasını da biz buraya katıyoruz. Emre yemeğe gelip gidiyor. Primi soracak olursanız prim her ay yatmıyor maalesef. Mesela Emre genelde tutturmuş oluyor. Fakat bir iki kişi o tutturmuş olduğu rakamlardan çıktığı zaman o primi o 3 ay sonra alıyorlar zaten, onu alamıyor. Şimdi farmasiden de biliyorsunuz az çok gelirimiz var. Şükürler olsun. YouTube'dan da az çok gelirimiz var. Üstelik bu ay YouTube'dan gerçekten ilk defa güzel bir gelirimiz olacak. Olacak ama arkadaşlar maalesef biz mesela, biz kendi adımıza söylüyorum. Biz mesela bir ay daha önden gidiyoruz. Muhtemelen bunu diğer ay inşallah toparlarız diye tahmin ediyorum. Şimdi ben şeye bakacağım. Buradaki <clears throat> evet güzelim. Buradaki alışverişimiz var ya arkadaşlar. Neredeyse şu an yaptığım alışverişe benziyor. Bak neredeyse sütten tutun. Tamam mı? İşte selpak almışım. Şu an selpak almadım ama şunu söyleyeceğim. Baharda 50'li selpak aldım ben arkadaşlar.
Anne.
Efendim yavrum. Ve 45 TL verdim. Şu an selpağın fiyatına baktım. 24'lü selpak 50 TL olmuş. En ucuz bildiğim Hakmar'da mesela. Evet. Ve daha sonra arkadaşlar portakal 5,45'miş. Şu an 10 lira kilosu. Yine aynı marketten alışveriş yapmışız ne hikmetse. Ve ondan sonra süt. Süt 3,45'miş. Şu an normal yarım yağlı süt 4,90 şu an. Şimdi yumurtaya geliyorum. Yumurta ne kadardır sizce o zamanlar?
Ya 10.95'miş arkadaşlar yumurta, şu an 36 TL. Çok acayip yükselmiş. Yoğurdu 10.95'e almışım. Bak aynı yoğurdu 10.95'e almışım zamanında. Şu an ne kadar merak ettim. Bir dakika arkadaşlar. 14 lira olmuş bu yoğurt. 2 kilogramlık yoğurt 14 lira olmuş. 10.95'miş. Yani sanırım 3 TL bir zammı var. İyi, onda çok yok ama diğer yoğurtta çok var arkadaşlar. O 3 kiloluk göynük var ya. Pardon, onu almamıştım. Onu koymuşum. Fiyat olarak birbirine yakında 15 lira falan da herhalde. O civarlarda bir şeydi, onu hatırlıyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi maalesef zamlar bu yönde. Yani bizi burada mesela en çok etkileyen tabii ki de yağın çok olması, etin, tavuğun çok yüksek fiyatlarda olması tabii ki bizi maalesef etkilemiş oldu. Yine de ben size bir gelir gider hesaplaması yapmak istedim. Öyle yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi asgari ücrete ne kadar abla olacak diyorsunuz. Şimdi bizim çıkış videomuz asgari ücretli. Siz de haklısınız. Yani biz tutulacağını bilmiyorduk. Bir dakika anneciğim. Şimdi bizim çıkış videomuz asgari ücretti. Yani siz de haklısınız. Asgari ücret ne kadar olur bilmiyorum. Ama bu ülkede asgari ücretin yükselmesiyle değişecek hiçbir şey yok. Bu ülkede alım gücünü nasıl yükseltebiliriz diye çalışmalar yapmalı ekonomi bakanlarımız, büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz diye düşünüyorum. Çünkü bizde alım gücü düşük. Bayağı bir düşük. Bundan dolayı insanların ekonomik buhranlar sebebiyle intihar etmesini çok üzülüyorum ve tabii ki bunlarda en büyük sorumluluk da büyüklerimizin diye düşünüyorum. İyileştirmeler yapılmalı. Halkı gerçekten dinlemeli, yani birazcık halka kulak vermeli diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Efendime söyleyeyim. İnşallah Allah alım gücümüzü yükseltsin. Hepimiz ferah ve refah şekilde yaşayalım. Bunlar hepimizin hakkı. Gece gündüz çalışan olarak bilmiyorum. Bir sonra herkes hani geleceğinden ümitsiz bir şekilde, ki haklılar da gençler. İnşallah çok güzel iyileştirmeler yapılsın ki gençlerimiz de ülkemizden ayrılmasın. Ben hep onu temenni ediyorum. Çünkü bizim vatanımız o kadar güzel bir vatan ki arkadaşlar. Yani dünyada eşi benzeri yok ya. Gerçekten hem konumuyla olsun, kültürel değerleriyle olsun, her şeyiyle. İnşallah bu güzel vatanımızdan gençler gitmek zorunda kalmazlar. Hem ahlaki olarak hem de ekonomik olarak da maalesef şu an çok büyük yıkım içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani benim elimden dua etmekten başka şu an bir şey gelmiyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah. Görüşmek üzere.